Bugün ee, Doors oynuyorum. Çok eğlenceli bir oyun olduğunu biliyorsunuz. Ve korku. Biliyorsunuz bunu. Hemen girelim bir dakika. Bu hep olur. Olur diyeceğim, neyse. İşte biz bu oyunu ilkten bir kere oynayalım. Şu anda arkadaşlar Doors oynayanlara bir şey diyeceğim. Siz e, en çok korkunuz hangi oyunda, e, Doors'ta mesela kaçıncı bölgede öldünüz bana sor. Bana sorarsanız ben ellinci kapıya kadar gittim. Orada direkt. İlk, ilk önce bir maymuncuk alalım arkadaşlar. Bir tane de bir vitamin alalım. Başka bu kadar yeter. Tamam, beklemem gerek yok. Neyse. Let's go arkadaşlar. Arkadaşlar biz işimize bakalım en iyisi. Ee, hemen şunu yapalım. Sonra tabii ki de videoyu bitireceğim. En iyisi o zaten arkadaşlar. Evet. Her an bir şey çıkabilir arkadaşlar. Çok tedirginim. Bu Doors'ta hiç korkmam arkadaşlar. Korkanlar şu anda yorumlara yazdı bile. Korkuyorum ben diye. Ama ben bu Doors'tan hiç korkmam. Doors'ta canavar bile gel zamana korkmam. Yani benden size söylemesi. Bu ne lan? Neyse. Sekizinci kapıdayız arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki adam, şurada bir tane adam var bak şurada. Adam aynı şeyi zannettim ya. Neydi ismi ya? Neyse. Oy. Let's go. Bu arada arkadaşlar e, Skibidi tuvalette e, bir teori video yap yapabilirim. Ama yapmak yap bazen yani. Bismillahirrahmanirrahim. O sırada ben az önce korkmuyorum dedim. Zaten korktum iki dakikada ya. Bu arada arkadaşlar bu böyle karanlık bana böyle karanlık harita gelmemişti bana hiç. Bura, bura bana hiç karanlık olmamıştı. Ah be. Şunu yakalım. Allah rahatlatıyor beni ışık arkadaşlar. Geceleri ışık yaktığımda kendimi rahatla, rahatlatıyorum ya. Hah. Evet.
Gir gir gir. Oh, sonunda arkadaşlar. Az daha giriyorduk arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Az önce korkmuyorum, korkmuyorum dedim arkadaşlar. O sırada ben korkak gibi ben korktum. Ne oluyor lan? Koyuyorum lan ben. Oğlum en iyisi şeyime çakmağımı yakayım. Evet arkadaşlar. Buldum. Evet. Let's go. Oh be, şöyle bir harita çıksın arkadaşlar ya. Işıklar yansın ya. Bu ne ürk, biz hep ürkecek miyiz ya? Ben bundan korkuyorum. Bu arada onun aynısı. Ha tamam. O değil. Az önce şey vardı ya, o, o orada bizim kapımın kapımızın şeyi var. Arkadaşlar ben zor moda mı girdim? Ben hiçbir şey anlamadım. Ben zor moda girdim galiba arkadaşlar. Öyle görünüyor. Yüzde yüz eminim. Bu Seek haritası da şu anda e, şu anda Seek gelmeyebilir, gelmiş de olabilir ki. Seek e, otuzuncu bölümlerde arkadaşlar çıkıyordu. Benden söylemesi. Bu arada arkadaşlar e, aranızda bilmeyenlere söyleyeyim ki arkadaşlar Roblox bilmeyenlere söylüyorum. Doors e, Roblox oyunlarından biraz korkunç olan bir oyundur. E, mesela bilmeyenlere söyleyeyim en iyisi. Bunlar bu Roblox yüklediğinizde çıkabilir önünüze. İstediği, isterseniz benden ben tabii şu anda izlediğiniz gibi benden öğrenmiş olabilirsiniz Doors. Hı? Ama arkadaşlar bayağı korktum az önce. <laughs> En son korkmuyorum demiştim o sırada ben. Sonra bir anda korkmaya başladım. Yani ondan dolayı. Ama bu arada yirmi birinci kapının hala anahtarını bulamadım. Uf. Şuraya baktık mı biz ya? Artık şunu bulalım ya. Ana bu ne ya? Ha tamam. Ee, arkadaşlar parayı almayı unutmuşum.
Oh yes. Bu, bu arada arkadaşlar, lütfen şu mavi ışık neden yanıyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu mavi ışıktan. Mavi ışık acaba neden yanıyor? Demek ki bu haritanın şeyiymiş. Anladım ben şimdi arkadaşlar. Şimdi beyin işte geldi. Demek ki bari buradan hangi anahtarın nerede olduğunu gösteriyormuş bana arkadaşlar. Hemen gidelim biz de. Oh yeah, oh yeah. Şöyle şöyle şöyle. Hmm. Tamam. Yine bu arada arkadaşlar ee, ben pek şey yapmam. Doors'ta Doors oynadım da. Arkadaşlar gazı bitti be. Çakmağın gazı bitti. Püh. Geliyor arkadaşlar. Geldi geçti. Yine korku dolu anlar arkadaşlar. Vay be, vay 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 güzellik. Şuranın karanlığına bir bakın arkadaşlar. Az önce ne güzel çakmağımız vardı arkadaşlar. Ama şimdi yok. Ben senden artık korkmuyorum, yürü. Ben onu arkadaşlar az önceki şey ismini bilmiyorum ama ondan asla korkmam arkadaşlar. Ya pis diyorsun, ne gidiyorum arkama bir bakıyorsun. Bir şey canım, hem bir şey olmuyor ki. Bu arada arkadaşlar bu şalterlerin her zaman yeri değişiyor, bundan bıktım. Artık değişmesin de artık bir rahatça bulalım ya. Arkadaşlar bu arada bu Seek'in gözleri. Seek. Seek beni görüyorsan bir şey diyeceğim. Lütfen beni koru. <laughs> Arkadaşlar Seek'in artık kovalama yerine geldik galiba. Evet. Evet. Evet, kovalama anı. Başlıyoruz arkadaşlar. Ben burada bayağı heyecanlanıyorum. Koş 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 koş. Lan anam anam konuşuyor konuşuyor lan anasını. Buradan da. Arkadaşlar püh ya. Püh İlkten yakalandık arkadaşlar. Püh. Bunu okudunuz arkadaşlar. <laughs> Tekrar oynayak arkadaşlar isterseniz. Yok ya arkadaşlar, bu sefer de başka biriyle oynayalım. Bugünlük nedense otuz beşinci kapıda öldük. Ben de rekor olarak ellinci kapıda öldüm. Yani. Evet. Lan tamam tamam artık anladık ya, anladık. Anladık ya. Neyse. Evet, gelin gelin. Selamünaleyküm kardeşler. Şurada birileri var. Neyse. Aa, dört dört olduk arkadaşlar. Yes I do. Yes yes yes. Vay be. Kendimi göremiyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi yüklenmeye başlıyor. Bu sefer arkadaşlar çakmak alacağım. Bir, bir tane, iki tane de maymuncuk alacağım. İşimize yarayacak. Bir tane çakmak yüz lira etti. yüz lirayı da verdik. Hadi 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 hadi. Hadi. Şu kıza hala yüklenmedi. Benimki yüklendi. Arkadaşım Allah tık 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 tık. Kaçıncı kapıya gidiyor abi bu? Tık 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 tık. Tamam geldik arkadaşlar. Let's go baby. Let's go baby. Wow. Şu resmin tablosuna bakın. Valla karizmatik duruyor lan adam. Ben neden yerden acıyorum? Nereden arkadaşlar? Arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu sefer şey yapacağım. Hiç e, e, şey açmayacağım bile. Dolap açmayacağım bile arkadaşlar. Açmayacağım. Açmadan gideceğim arkadaşlar. En çok kolay gitmek kutu aç, e, dolap açmadan gitmek. Hani hiç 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 sürmüyor yani zamanımız. Baba bu da açma, açmayarak gidiyor. Acaba iki kişiye şu anda açıyordur. Aha bu yine bunu her zaman görüyorum arkadaşlar. Let's go. Çok kolay gidiyoruz arkadaşlar. Hala çok kolay. Hala çok kolay. Let's go. Çok kolay olacak bu bölümler ya arkadaşlar. Easy, easy mod, easy mod, easy. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. En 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 sevdiğim, en sevdiğim arkadaşlar yer burası ya. Burası çok iyi ya. Burayı yalnız yapmayı çok isterim. De. Buraya koymayacağız tık. Ha, bunu buraya koyacağız. Ya tamam. Oğlum nerede? Ha. Ana tablo taşıyor arkadaş. Ana tablo taşıyor. Kardeşim sen taşı taşı. Let's go. Çocuk galiba yeni girdi gibi görünüyor çünkü. Ben alayım.
Bu nasıl bir saçmalık arkadaşlar? Ben hiçbir şey anlamadım. Ya ben bunu bu, bu olmaya başladım, ben hiçbir şey anlamadım. Uş, rush, rush ailesi yani. Arkadaşlar bayağı ben şunu şunu biliyorum. Biliyorsunuz ben Rush'ta bayağı ölmüştüm. İlk başladıktan beri Rush'a ölüyordum. Ee, ilk başladığımda çok korkuyordum. Arkadaşlarımla bile oynarken arkadaşlar korkuyorum. Kimse sadece Mark. Mark'tan başka kimse yok. Adam demek ki ben yanlış söylemişim arkadaşlar. Adam bari proymuş. Pro pro. Ben de diyorum ilk başladı diyorum bari. Bari ilk başlamamış. Bayağı oynuyormuş. Neyse arkadaşlar. Evet. Son bir tur oynayacağız. Sonra da bitiriyorum arkadaşlar. Let's go arkadaşlar. Bu sefer yapacağımıza çok eminim. Let's go yaparız arkadaşlar. Biz neyiz ulan? Biz proyuz ulan arkadaşlar. Bakon, Milli Bakon'un gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Haydi. Haydi bunu yapabileceğiz arkadaşlar. Tek, tek umudumuz bu arkadaşlar. Let's go. Evet arkadaşlar. Oh my, wait, what, what is going on? What is going on? What is going on? Oh my gosh. Neyse arkadaşlar onu da doymadınız. Neyse onu da. Let's go. Oh my gosh. Yani benim, benim, benim dilime bu, bu, bu nedense takıldı arkadaşlar. Hala. Neden bu hala yüklenmedi arkadaşlar? Lan yüklen bak. Tekmeye koyacağım he tab tabletime. Vallahi koyacağım şimdi he. Vallahi bak sinirim bozuluyor arkadaşlar bu arada. Lan yüklen sen artık ya. Şu anda video çekiyorum. Doğru. Doğru beni duyuyorsan video çekiyorum. Lütfen, lütfen şunu yap. Yüklen, yüklen oyun yüklen. Lan bu ne? Neyse. Vay arkadaş hala yüklenmiyor. Vallahi ağzına koyacağım şimdi. O ara, onu bu arada arkadaşlar az önceki küfürümden dolayı özür dilerim. Çok özür dilerim. Bin katı özür dilerim. On bin katı özür dilerim.
Haydi be, kalp için lan, kalp kalp. Allah arkadaşlar şimdi ben şimdi, şimdi ben neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Doors, Doors'un ikinci bölümünü istiyorsanız kanal hadi hadi dört like gelsin, devamını çekeceğiz. Bunu, bunu yaparsınız bu arada, bunu yapacağınıza çok iyi eminim. Bence yapacağınıza eminim. Lütfen yapın. Lütfen. Lütfen. Hedefim, hedef abonem arkadaşlar şu anda ee, yirmi abone, evet yirmi abone. Abonem yirmi olursa çok mutlu olurum. Ve e, sizin e, benim ilgili video çekmem var olabilir, yani çekebilirim yirmi abone olduğumda. Görüşürüz. İyi günler dilerim. Bye bye.